Tamam.
Hedef al, yerleştir.
Koş. Shift hızlı koşuyordu bak, onu unutmayalım. Space zıplıyor. W. O şeyi nasıl koyuyorduk bloğu?
Sol klik.
Space mi? Sol klik mi?
Evet tamam. Aa, İbrahim.
Mehmet abi sen yapıyorsun, ben çıkıyorum.
Birbirimizi yedik kardeşim, görüyorsun değil mi?
Evet Mehmet abi.
Aa!
Ya evet abi ya.
Ya Suat.
Şimdi arkadaşlar mantık çok basit. Yukarıdaki şeye ilk ulaşan kazanıyor ama bu oyunda şöyle yapalım.
Ne bu?
Şöyle yapalım, şöyle yapalım ya.
Suat hiç beklemiyor yalnız.
Ya Mehmet abi.
<laughs>
Mehmet abi çalışmış ya.
Mehmet abi beni çalıştırıyor ya inşaatta gibi.
Tuğla.
A, bu ne? Nerede şey?
Ha buydu bak, yeni gördüm bu.
Ne?
Hayatta kal abi. Hayatta kalmamalı.
Ha, hayatta kalmam mı? Yani nasıl olacak? Ay yükseliyor.
A, yükseliyor mu? A! Ne? Yo, yükselmiyor.
Nasıl yükselmiyor abi?
<laughs>
Yükseliyor şey. Tamam ben burada kalırım ya. Takılırım ben burada. Siz ne yapıyorsunuz yapın. Geliyor geliyor Mehmet abi baksana.
<laughs> Kaybol.
Ay geliyor. <laughs> İbrahim ittiriyor.
Mehmet abi garantiye de gitti yalnız.
İbrahim bak, beraber işbirliği yapalım.
Aa bu tarafta gel. Ya Suat. Mehmet abi o da win alıyor Suat. Ya.
Ya hayır ya.
Sattı ya. Sattı ya.
Şimdi Mehmet abi bak 3 oldu. Tutmaç, özür diliyorum. Doğru söylüyorsun. Hayatta kalma mücadele.
Suat bu oyunda çok iyi. Suat bu oyunda çok iyi. <chuckles>
Oy! Oy! Takım bak, sol tarafta Mehmet abi yalnız kaldı bak takım.
Allah ben düştüm. Nereden yükselecek bu?
Oy, ortadan yayılıyor.
Ortadan yayılıyor.
Ah be!
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Sola gidemedim.
Tutmaç sen kazanacaksın. Öyle durursan kazanacaksın Tutmaç. Bana güven.
Aynen aynen. <laughs> Beleş bir.
<laughs>
Ah be.
İbrahim ne oldu kardeşim, böyle üzgünüz.
Abi yine hayatta kalma. Hayatta kalma daha iyi bu arada ya. Öbüründe hiç şansımız yoktu.
<laughs>
Ben gönderdim Mehmet abi.
İbrahim ya, İbrahim. Ne güzel yer bulmuştum kendime ya.
Arkadaşlar ben gönderdim.
Bu oyunu İbrahim kazanır tek başına olduğu için.
İbrahim'le uğraşalım o zaman.
İbrahim'in hiç birinciliği yok ki.
Ah, işte.
O da
Suat, Suat öldük sen.
Tutmaç köşede.
Suat öldük.
Köşede işbirliği. Tutmaç tamam mı? Köşede işbirliği.
Suat da.
Bak beraber.
Aşağı, köşede aşağı inmeniz lazım.
Beraber.
Aşağı inmeniz lazım. Aşağıdan İbrahim'e gitmeniz. İbrahim kesin kazandı. Çok rahat.
Suat in Suat.
Suat.
Neyse ölümünü bekliyor ya.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç ona bakmaz.
Yani yayılma biçimi çok farklı.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam, sıkıntı yok.
Aa, bu ulaşmalı.
Aa niye şey yapmıyor?
Abi niye olmuyor? Ya Mehmet abi kırmasana. O Suat çıkmış bile.
Aa yukarıdaymış. Ben hayatta kalma sanıyorum hala.
<laughs> Ya, bu ne la?
Ya şimdi oy bu ne? Bu ne?
Ne oluyor şimdi?
Bu ne abi?
Ne oldu şimdi? Bitiyor bunlar. Parçalanıyor. Allah!
O neymiş ya, ben öldüm direkt.
Ne yapacağız şimdi? Çok zor abi.
Mehmet abi Mehmet abi ne yapıyorsun öyle?
Bir fikrim yok.
<laughs> Mehmet abi oyunu baka soktu.
Tutmaç!
Suat! Suat!
Tutmaç gitti lan!
Çekil çekil.
Tutmaç!
Çekil. Suat çekil. Hayır ya.
Ya öldüm ya.
Nasıl ittirdi ya?
Oh oh. Bu ne?
Nasıl ittirdi ya?
En çok blok yerleştiren kişi ol diyor.
Ha, o zaman milletin bloklarını kırın abi.
Aa, kendi bloğum, ben kendim kuruyorum.
Ya Mehmet abi.
Ya tutmaç gelmesene buraya tutmaç. İbrahim blokları kırmaya çalışıyorum dur.
Sıkıştım ben burada.
Ya tutmaç ya. Geldi bana musallat oldun ya.
Aa gitme.
İlk ulaşan kazanır.
İşte biraz sonra öleceğiz hepimiz. Hiç ulaşmayı falan bırakın. Bu mantıkla kimse gidemez.
Ay beni ittirdiler ya.
Oy,
Suat, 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 hayır.
Mehmet abi. Oy. Hop.
Hayır ya.
Ah!
Mehmet abi tamam hadi gel beraber çıkalım gel.
Hop hop. <laughs> Ya geri dönüyoruz, geri dönüyoruz. Mehmet abi geldi. <laughs>
Ah be.
Abi Suat bakın Suat'a dikkat edin. Bu ne la?
Oo bu ne böyle?
Hayatta kalma bu da herhalde ya. Abi geliyor geliyor. Ya aşağıda olun ya yukarıda olun. Mehmet abi üstüne dön gel. Mehmet abi taktiği buldu. Önüne koyup koyup duruyor.
<laughs> Oy şey geliyor.
Oy.
Köprüye hocam.
Allah Mehmet abi. Bu tarafa gitmemiz bu tarafa gitmemiz lazım.
Kaçamadım ya. Soldan geliyormuş ya.
Bu tarafa gitmemiz lazım.
Suat atın, Suat atın.
Abi ben nasıl?
İbrahim helalsin lan İbrahim.
Tamam.
Abi Allah.
Altından çekiverdin Suat'ı.
Allah. Ne bu şimdi? Koş hedefe ulaşan iki kişi ol. Tamam. Evet abi. Evet.
Ya tam ulaşacağız.
Oy.
Ya. Ya Suat nasıl aldı onu?
Burun farkıyla.
Hakikaten gene bunun farkıyla.
Arkadaş ya.
Ama arka arkaya seriye mi bağladık? Yok İbrahim. İbrahim arada seriyi bozdu. Ama yeni oyun modları çok daha eğlenceli bu arada. Hayatta kal. Ne bileyim orada bekleme.
Hayatta kalma evet. Enteresanmış.
<laughs>
Bende niye golf kank yazıyor?
O şey, o oyunun kostümü. O oyunun kostümünü eklemişler.
Ha. Ben de en low olana böyle şey mi yapıyorlar dedim.
Etiket atıyor.
<laughs> Etiket.
<laughs> Evet. Baker. Aynen aynen. Bir tur daha gireriz şimdi. Oyuna yeni şeyler güzel olmuş ya. İşte hedefe ulaş vardı önceden. Şimdi bak hayatta kal falan.
Haritalar da değişik ya bayağı. İbrahim anlaşabiliriz İbrahim.
Oyda bu ne abi böyle ya bizden.
Anlaşalım tutmaç.
İbrahim nerede çıktın ya?
<laughs>
Daha anlaşacaktık. Bu ne? Rush diyor. E kaç tane var?
Mehmet abi solu görüyorsun değil mi? Mehmet abi.
İlk defa <laughs> zıplayarak ben bir tane aldım herhalde.
Ya. Bu işte hayatta kalan oldu ya.
Daha önce işte. Aha hayatta kalma. Ya Suat git kendine bir şeyler yap arkadaş. Ya ya Suat ya.
Gel tutmaç gel.
<laughs> Gel gel diyor öyle. Ah! Ya yukarı değil.
Hı hı.
Arkadaşlar sağa sola deyince de gidiyor musunuz? Söyleyeyim ha. Duvar yok sağda solda. Evet. Bu şeyle giderse sağ en üstte olan kazanır ya da sol.
Oy.
İbrahim oraya zıplarsa ölürsünüz abi. Ben onu diyeyim sana. Evet abi.
Hayır ya. Hayır ya. Suat aşağıdan vurup öldürmek istiyordum ben ya.
Kim kazanacak? Kim kazandı?
Bence İbrahim önce ölsün.
Berabere mi? Aa kimse kazanamadı, kimse kazanamadı.
İkisi de kaybetti. Beraber süper süper.
Ya hayır ya.
Ya nasıl daha yukarı geçemem arkadaşlar, zıplıyor ya.
Aynı anda öldü, aynı anda öldü.
<laughs> Yukarı çarpardım yani.
Mehmet abi ben bir göndereyim.
Ya düştüm ya.
Güle güle İbrahim.
Hayır Mehmet abi.
Son gönderen iyi gönderir İbrahim.
Çok çok fena vurdu şapla.
Bak git Allah sen git kendine yere. Ya! Yaptığım yere çöktü ya. Tamam hadi abi takılalım mı da ya. Suat'ın mini var. Ona neden başladı o?
Oy.
Suat tavsiye sol aşağı in, en aşağı in. Oradan git. Sağ alta doğru git Suat.
Obo!
Güle
Oy.
<laughs>
güle. Güle.
Oy.
Herkesi öldürdüm bu tur.
Mehmet abi tam böyle çöktü yani yapılan şeyler çöktü.
Resmen. Resmen atla şey yapıcı gibi. Allah gitti ya.
Ya shift niye çalışmıyor başta ya?
Oy!
Gitti Suat.
Ya.
Ha, güzel çöküverdik.
Burada
Başta ben shift'e basılı
Herkes
koşma tuşu farklı olması lazım ya,
tuttum mu koşmuyor.
Abi o biraz bug'a düşüyor.
evet.
Pilli ne ya?
En çok bloğu toplayan diyor.
Toplayan mı?
Ya en çok blok yapacaksın etrafta.
Hayır ya, hayatta kalan ol diyor.
Ha koyan diyorsun.
Doldur diyor abi.
Arkadaşlar doldurmaktan daha önemli bir şey varsa milletinkini bozmaktır.
O Suat'ınkini boz işte.
<laughs>
Tutmaç.
Bozuyorum da yani siz Vedat abi sen fullledin. Biraz da seninkini bozalım dur.
Suat'ı boz. Tutmaç. Gene gitmedi. Gene başıma geldin ya. <laughs> Geçen sefer de beni yaktın sen.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Kazandım kazandım.
Allah'ım tutmaç ya.
Uh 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 uh.
Bu oyunda tutmaçta uzaktan kalırsanız.
Yok. Sen hayır.
Tutmaç bekle bak, ben sana güveneceğim tamam bak hiçbir şey yapmıyorum kardeşim.
Ya,
Bekle.
Ya Mehmet abi sal
ya.
Biz seninle stratejik yer alalım, var mısın?
ya.
Ben vurdum bana. Sen
Ben aldım zaten. Sen Mehmet abi ele gel.
Oy.
Aa gidiyordu ya.
Ben kaçıyorum buradan.
Mehmet abi çirkefleşti ben diyeyim sana.
Çikin dövüşüyor ya.
Mehmet abi geliyor, gördün mü?
Hayır ya. <laughs> Hiç kaçamadım ya.
Suat aşağı in Suat.
İbrahim dur bir dakika.
Aa, süper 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 süper. Evet. Tutmaç bir sağ bir sağ. Tutmaç bir sağ şey koy. Sağa koy, sağa koy. Ha, onun üzerine çık.
Ay o kazandı ya.
Saat gittiyse.
<laughs> Abi.
<laughs> Taş diyor, gidelim hemen.
Aynen Mehmet abi, shift'le başlarsan gitmiyor.
Ya arkadaşlar öleceğiz hepimiz burada bakın. Suat nasıl çıktın oraya ya?
Huhu. Aha.
İbrahim, Suat kazanacak İbrahim.
Aha.
Ben seni öldürmeye çalışmıyorum İbrahim. Buradan gitmemiz lazım.
Suat düştün öldün mü?
Abi gidemiyorum ki ya.
Allah'ım yarabbim ya. O siyah siyah öldürdü beni. O üstünde durdu var ya Mehmet abi.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Abi şey yükseliyor. Bir risk lazım şu an.
Ya!
Ay öldürünce kazanıyorduk burada.
Ama oradan risk aldım ben.
Tamam.
Aynen o da nasıl attı ya?
Risk aldım ben Suat. Tutmaç Allah rızası için Suat'ın tarafında kal ya.
<laughs> Sağ Suat'ın taraftayım.
Allah rızası için.
<laughs> Hop hop hop. Hop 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 hop. <laughs> Mehmet abi benimkileri bozma. Hop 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 hop. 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 <laughs>
Az farklı ya.
Suat'ınkileri bozmakla uğraştım. Gene Suat kazandı ya.
Bu ne abi, yaşayacağız bunu da.
Beni rahat bırakın benimle. <laughs>
<laughs> Ya Suat. Suat Mehmet abi bizi çıkartıyor Suat.
Abo.
Aa düştüm.
Abo.
Abi Mehmet abi çok pis vuruyor, ben diyeyim size.
Abo.
Abi ne biçim yayılıyor bu?
Sağa gitmem lazım. Gidemedim.
Tutmaç en köşeye, en köşeye. Daha daha yukarı, daha yukarı tutmaç. Bir daha kur. Heh, çık üzerine, tamam.
Hayır ya.
Sağa kur, sağa bir tane kur. Heh, çık üzerine. Çık üzerine.
Abi benim burada benim burada var, benim burada var ya.
Sola kur, sola kur. Sola kur. Sola kur tutmaç, çık gel. Tamam, süper.
Beraberlik. Hayır ben kazandım.
Ulan sağda bir tane var ya.
Tabii tabii, aynen.
Ah be.
Aç diyor. Nasıl da açacağız buradan sonra sahip? Ha şimdi.
<laughs>
Ya İbrahim beleşkini aldı. <laughs> Herkes
Dümdüz öldük ya.
Durdum map'i anlamaya çalışıyordum ya.
Şansı açılıyormuş.
çıkmaya çalışıyor diyor adam beleşkini aldı. Aa bu da kim nasıl koyacak?
Niye yukarıya? Tut bak, tutmaç Suat'ı öldürmemiz lazım.
Tamam tamam gel gel. Aynen gel yukarı çıkmamız lazım. Abi bak düşünmeyin bir saate yukarı çıkalım. Ama çıkın abi 18 saniye kaldı çık. Bekliyorum hadi Mehmet abi çık. Git şu saattekileri kız. Abi adam 35 tane yaptı nasıl kıracağız? Ha, azaltmaya çalışıyorum da ya yok.
İbrahim kazandı ya.
Ben kazandım.
Bence de. Ya biz uğraştık altta adam kazandı ya.
Evet.
Olsun olsun.
Ben temiz altı temel çıkıyordum.
Evet zor harita.
Hayır hayır. Gidiyor gidiyor. Hayır.
Ya hayır tamam tamam güçlü gitti. Ya hayır.
Ah.
Ay, Mehmet abi senin kazanman lazım. 3 puanı var İbrahim'in abi. Mehmet abi bir şeyler yap.
Aynen öyle abi.
Abi heyecan yapma, yetişirsin. İbrahim kesin kendi kendine ölür abi heyecan yapıp.
Aynen aynen gidemez gidemez çok zor.
Allah!
Oy! Taktiğe bak.
İbrahim.
Biriktirdi zıplayıp attı.
Herkes 3 ya. Görüşürüz Zübeyir, eyvallah.
Çok iyi taktik. Ya Suat bir dur Suat. Ya Suat. Abi,
Evet Suat. <chuckles>
taktik yapıyor mu Eda abi?
Yapıyorum.
Ben sen öldün, ilk sen öldün
Ah be! Oyuncu
Olmadı.
abi.
öldü.
Oy.
Oyuncu ölmedi ya.
Tamam sen kazandın zaten.
<laughs> Oley be.
Suat gene gitti soldan ya.
Suat gidiyor Suat gidiyor.
Oh öldü.
Gitti gitti ama ölümüne gitti. Çok zor bu arada oraya geçmek güvendiğim size.
İbrahim o nasıl dümdüz bir ölüş İbrahim.
Nasıl ya? Nasıl ya? Ben zıpladım orada, dodge'ladım.
Oy, tutmaçtan çok klas hareketler.
Aa, ping farkı var.
Ya!
Dikkat edin.
Şimdi o kadar eminim ki ya. Hiç gitmeye tereddüt bile etmedim.
Ya.
Mehmet abi görüyorsunuz arkadaşlar, Mehmet abi.
Klas hareketim boşa gitti ya.
Abi İbrahim tek kaldı Mehmet abi.
Suat gidiyor. Suat. Ha, helal be.
Nasıl? Geçtim de öldüm. Nasıl öldüm?
İttirdi ittirdi helal seni ittirdi.
Hayır hayır, ateşi geçtim. Sonra öldüm. Mehmet abinin bitirmemesi lazım. Oley be.
Tamam bitiremedi. Bitiremedi.
Tutmaç öteki tarafa gideydim bitirirdim ben ya.
Nasıl geçeceğim burayı?
Hadi hadi kur üzerine kur.
Düz blok, düz blok, zıpla. <laughs> Zıpla zıpla.
Ha sen ya bir sana.
Yarabbim.
Buradan girdi buradan. Neyse İbrahim'in de içmiş zaten.
Abi. Şimdi herkesin bir puanı varsa net ben kazandım burun farkından.
Ya.
Attım.
Abi nasıl oradan vurup yukarı zıplatabiliyor ya? İleri gitmiyor musun?
Suat, Suat otur kalk bana dua et benim kazanmam lazım.
Tutmaç senin kazanman lazım. Tutmaç senin kazanman lazım. Tutmaç bir şeyler yap Tutmaç.
Vallahi bekliyorum Suat, ne yapayım burada? Nasıl gidecek?
Aşağıya da çapraz, aşağı çaprazı da koy.
Nasıl gidecek acaba?
Öldü öldü. İbrahim net öldü. Ben sana söyleyeyim.
Gel.
Hayır tutma.
Gelme.
Hayır tutma. Tutmaç bir şey yap. Helal tutmaç tutmaç.
Ya dur.
Oley be.
<laughs> Kendi kendine attı zaten.
Orası ya bir anda eridi.
Tamam net bende o zaman. Altın gol.
Abi herkes 4 sattın net. Bu ne abi? Herkes 4. Ne yapıyor şimdi? Abi ne oluyor?
Ya bu ne çabuk öldüm. Hemen
Nasıl
<laughs>
başladı.
kazandı ya?
Burun farkı.
Ya ne çabuk bu yaşadı oyun ya. Biz anlayana kadar başladı.
Ben aynı anlamadan gitti ya.
Burun. Abi ben size dedim son düzlükte bu karakteri geçemezsiniz.
Herkes 4'tü ya.
<laughs> Ama ben tutmaca veriyorum.
Aa.
Kupayı ikiye kırdım. Tutmaç yarısını sana yolladım kargoyla.
Helal.
<laughs> Allah'ım.